Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, Manisa'da bulunan bazı okulları gezdi, öğrencilerle bir araya geldi.
Niye üniversiteye gitmek istiyorsun?
Vali Karadeniz ilk olarak bir koleji ziyaret etti. Ziyarette öğrencilerle bir araya gelen Vali Karadeniz, kolejin First Robotic Competition takımı öğrencilerinin tasarladıkları robot ve çalışmalarını inceleyerek öğrencilerden bilgi aldı.
Ardından elektronik bağlantılarımız var.
Daha sonra Muradiye Anadolu Lisesi ve Hafsa Sultan İlkokulu'nu ziyaret eden Vali Karadeniz, öğrencilerle sohbet ederek kitap hediye etti.
Yaz tatili.
Vali Karadeniz, Barbaros Şehit Mehmet Savunmaz Ortaokulu öğrencileriyle de bir araya geldi. Ziyarette öğrencilerin hazırlamış olduğu resim sergisinin açılışını yapan Vali Karadeniz, öğrencilerin atık maddelerden hazırlamış oldukları ürünleri ve resim sergisini gezdi.
Olan engeller için çalışmalarımız var.
Evet, çok güzel.
Çiğdem'in mezarları var.
Şehitlerimiz, evet.
Ziyarette öğrenciler Vali Yaşar Karadeniz'e kendisinin kara kalemle yapılmış bir resmini hediye etti.
Teşekkür ederim. Evet, sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Okullarda çocuklara yeni ufuklar açacak, yaratıcı düşünme becerilerini geliştirecek, güzel ve başarılı çalışmaların yapıldığını ifade eden Vali Karadeniz, robotik kodlama, spor ve sanat becerilerine ilişkin öğrencilerin başarılı çalışmalar yaptıklarını söyleyerek öğretmen ve öğrencileri çalışmalarından dolayı tebrik etti.